Uzayın derinliklerinde neler olup bittiğini merak ediyor musunuz? NASA'nın yıllardır bizden sakladığı gerçekler var. Ay'daki gizemli üslerden Mars'taki ürkütücü ayak izlerine ve gizli bölgelere kadar. NASA sonunda ortaya çıkmasından korktuğu faaliyetlere karışmış durumda. Şimdi şok edici sızıntılar uzayda gerçekte neler olduğunu gözler önüne seriyor. NASA bizden ne saklıyor? Hadi gelin sızdırılan şok edici NASA fotoğrafını birlikte inceleyelim. bin dokuz yüz elli dokuz tarihli kayıp bir belge, A B D askeri tarihindeki karanlık bir döneme ışık tutuyor. Project Horizon başlıklı bu belge, Amerika Birleşik Devletleri'nin bir zamanlar Ay'ı kolonileştirmek için yaptığı cüretkar ve gizli bir planı ortaya koyuyor. Bu sadece keşifle ilgili değildi. Ay'ı ele geçirme girişimiydi. Sanki fethedilmeyi bekleyen bir bölgeymiş gibi. Project Horizon'ın hikayesi Soğuk Savaş'ın zirvesinde başlıyor. Gerilimler yüksekti ve A B D, Sovyetler Birliği ile kıyasıya bir rekabet içindeydi. Sovyetler uzaydaki başarılarıyla dünyayı şaşırtmıştı ve A B D özellikle en büyük düşmanına karşı ay yarışını kaybetme fikrine dayanamıyordu. Ay'a ilk üs kuran ülke, askeri, bilimsel ve politik olarak muazzam bir güce sahip olacaktı. A B D o ülke olmaya kararlıydı. Project Horizon, İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana en cüretkar askeri teklifti. A B D ordusu Ay'da insanlı bir askeri karakol hayal ediyordu. Dünyayı gözetleyecek, askeri operasyonlar yürütecek ve gelecekteki uzay görevleri için fırlatma rampası görevi görecek bir üs. Ay sadece bilimsel bir merak konusu değil, aynı zamanda hakimiyet arayışında yeni bir sınırdı. Ancak riskler yüksekti. Böylesine iddialı bir projeyi gerçekleştirmek için A B D'nin en ileri teknolojiye ihtiyacı vardı. İnsanları ve ağır yükleri taşıyabilen roketler, ayın engebeli arazisinde dolaşabilen araçlar ve gelişmiş hayatta kalma ekipmanları. Ancak bu tür bir teknolojiyi inşa etmek kolay değildi ve A B D yardım için tartışmalı bir kaynağa yöneldi. Eski Nazi bilim adamları. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra diğer ülkeler hazine ve savaş suçluları ararken A B D, Nazi roket bilimcilerini, özellikle de ölümcül V iki roketinin arkasındakileri aradı. Bunların arasında Almanya'nın füze programının arkasındaki beyin olan Wernher von Braun da vardı. Savaş zamanındaki eylemlerinden dolayı yargılanmak yerine Von Braun ve ekibine bir seçenek sunuldu. A B D için çalışmak ya da Nürnberg duruşmalarında sonuçlarıyla yüzleşmek. Von Braun liderliğindeki eski Nazi bilim adamları Amerika'nın uzay hakimiyeti arayışında kilit oyuncular haline geldi.
Von Braun'a insanları ve ekipmanı Ay'a taşıyabilen güçlü roketler tasarlama görevi verildi. Böylece muazzam miktarda itme kuvveti üretebilen teknolojik harikalar olan Saturn bir ve Saturn iki roketlerinin geliştirilmesi başladı. Saturn bir altı yüz seksen ton itme kuvveti üretirken halefi Saturn iki inanılmaz bir dokuz yüz yedi ton itme kuvvetine ulaşacaktı. Bu roketler Ay'a ve ötesine muazzam yükler taşımak için tasarlandı. Ancak Ay'a ulaşmak sadece başlangıçtı. Horizon Ay üssünü inşa etmek için A B D ordusu iki yüz kırk beş tonun üzerindeki malzemeyi taşımak için yüz kırk dokuz roket fırlatması gerektiğini tahmin ediyordu. bin dokuz yüz altmış dört ve bin dokuz yüz altmış altı yılları arasında A B D'nin Ay'da yaklaşık beş roket fırlatması gerekecekti. Üs inşa edildikten sonra bile sadece karakolu bin dokuz yüz altmış yedi yılına kadar faaliyette tutmak için altmış dört fırlatma daha gerekecekti. Bu hayali gerçeğe dönüştürmek için Von Braun uzayda bir yakıt ikmal istasyonu kurulmasını önerdi. Roketler yörüngeye ulaşacak, tankerlerle buluşacak ve Ay'a gitmeden önce yakıt ikmali yapacaktı. Bir grup astronot bu yörünge istasyonunda yaşayacak ve hassas yakıt ikmal sürecini yönetecekti. Yakıt ikmali yapıldıktan sonra roketler ağır yükleri ve ekipmanı taşıyarak Ay'a yolculuklarına devam edeceklerdi. Ancak görev sadece roket inşa etmekle ilgili değildi. Ay'da yaşanabilir bir ortam yaratmakla da ilgiliydi. Horizon üssü, mürettebatı zorlu ay ortamından korumak için ay yüzeyinin derinliklerine gömülü metal tanklardan oluşan bir ağ olarak tasarlandı. Vakumla kapatılmış bu termoslar, Ay'ı askeri bir karakola dönüştürmek için yorulmadan çalışacak olan dokuz kişilik inşaat ekibine ev sahipliği yapacaktı. Plan, üssün bin dokuz yüz altmış altı yılına kadar tamamen faaliyete geçmesini ve karakolda on iki astronotun yaşamasını sağlamaktı. Nükleer reaktörlerle çalışan üs, hava kilitleri, tıbbi tesisler, soğuk hava deposu ve bilimsel araştırmalar için laboratuvarlarla tamamlanmış, kendi kendine yeten bir merkez olacaktı. A B D, astronotların aylarca yaşayacağı ve çalışacağı hareketli bir ay üssü hayal ediyordu. Ancak Sovyetler de Ay'a gözlerini dikmişti. bin dokuz yüz altmış yedi yılına kadar kendi ay karakollarını inşa etme planlarını duyurmuşlardı ve bu da Ay'da askeri bir çatışma olasılığını yaratıyordu. Horizon üssünü savunmak için A B D, Claymore mayınları ve Ay'da küçük nükleer bombalar ateşleyebilen bir roketatar olan Davy Crockett gibi güçlü silahlar konuşlandırmayı planladı. Ay'da bir uzay giysisinde küçük bir delik bile ölümcül olabilirdi. Bu da savunmayı yüksek öncelikli hale getiriyordu. Heyecan verici bir ay üssü vizyonuna rağmen Başkan Dwight D. Eisenhower nihayetinde Project Horizon'ı çok pahalı buldu.
O zamanki tahmini maliyeti altı milyar dolar. Bugün yaklaşık elli üç buçuk milyar dolar olan proje zaten Vietnam Savaşı'na dahil olan bir ülke için çok fazlaydı. Plan ne kadar iddialı olursa olsun hiçbir zaman gerçekleşmesi nasip olmadı. Peki ya Sovyetler Birliği, Amerika Birleşik Devletleri'nden önce Ay'a inip kendi askeri üssünü inşa etmeye başladıysa? Ay'da gizemli üsler. Heyecan verici Ay yarışında Amerika Birleşik Devletleri Apollo on birin Neil Armstrong ve Buzz Aldrin'in tarihi inişiyle ünlü olan altı Apollo görevi başlattı. Ancak sızdırılan fotoğraflar astronotların NASA'nın bize söylediğinden daha fazlasını keşfettiğini gösteriyor. Bu görevler sırasında bir astronot bazı ilgi çekici fotoğraflar çekti. Bu fotoğraflar eski bir NASA yüklenicisi olan Ken Johnston'ın eline geçti. Görüntüler Ay'da daha küçük kubbelerle birbirine bağlanan gizemli, kubbe benzeri bir yapı ortaya koyuyordu. Bu garip oluşum doğal görünmüyor ve Apollo görevi inmeden önce Ay'da gizli bir uzay istasyonu olabileceğini düşündürüyor. Fotoğraf tesadüfen çekildi çünkü yapı çoğunlukla karanlıkta gizliydi. Bulunduğu alan pek çok kişiye doğal görünmüyordu. Görüntü göz ardı edilemeyen veya kolayca açıklanamayan olağanüstü bir şeye işaret ediyor. Ken Johnston, program direktörü görüntüleri görmezden geldiğinde daha da şüphelendi. Bunları kimseyle paylaşmaması söylendiğinde Ken, önemli bir şeyin peşinde olduğunu biliyordu. Gizlilik, ay görevlerinde dünyaya anlatılandan daha fazlası olduğuna olan inancını doğruladı. NASA, sadece ayda olup bitenler hakkında sır saklamakla kalmıyor, aynı zamanda dünyada gerçekte neler olduğu konusunda da önemli ayrıntıları gizliyor. Askeri üssün üzerinde gezinen garip nesne. Gezegende yalnız olmadığımızı gösteren birçok video ve fotoğraf sızdırılmış olsa da uzay ajansı sessizliğini koruyor. yirmi Nisan iki bin yirmi birde Kaliforniya, yirmi dokuz Palms'taki Camp Wilson askeri üssünde olağanüstü bir şey oldu. altı kamera olayı kaydetti ve elli A B D denizcisi canlı bir şekilde tanık oldu. Dışarıda gizemli bir şey olduğuna dair böylesine açık ve inkar edilemez kanıtı nasıl açıklarsınız? Görüntüler arasında en ikna edici olanı bir subay tarafından çekildi. Kenarlarında parlak ışıklar olan çöl dağlarının üzerinde gezinen üçgen şeklinde U F O olduğu aşikar bir nesneyi gösteriyordu. Görgü tanıkları garip görüntünün akşam sekiz yirmi dört ile sekiz otuz arasında on dakika sürdüğünü bildirdi. Karanlık üçgen şeklindeki nesne gökyüzünde yavaşça hareket etti. sekiz yirmi dokuzda bir video, personelin nesneyi daha iyi aydınlatmak için gökyüzüne bir işaret fişeği ateşlediğini kaydetti. İşaret fişeği, U F O'dan yayılan beş kırmızı ışığı ortaya çıkardı. Nesnenin büyüklüğü onu gözden kaçırmayı imkansız hale getirdi. Hala gözden kaçırılması imkansız şeylere gelirsek, bir sonraki görüntü olabildiğince net.
Mars'ta yabancı varlığı. Çarpıcı yeni bir görüntü uzay bilimi dünyasını alt üst etti. En şüpheci bilim adamları bile artık Mars'ta görülen garip dairesel ve sivri nesnelerin dünya dışı bir kaza alanından gelen enkaz olabileceği ihtimalini görmezden gelmekte zorlanıyor. Bu şaşırtıcı görüntü, NASA'nın Mars gezgini Curiosity tarafından yüz onuncu günde çekilen iki bin yirmi iki Mars görevlerinden geldi. Resim, tortunun içine gömülü yarım daire biçimli bir şekil gösteriyor. Bu şekil dünyada defalarca rapor edilenlere benzer şekilde bir uzay aracının yan tarafına şüpheli bir şekilde benziyor. Ama hepsi bu değil. Görüntü ayrıca Mars toprağından dışarı çıkan dar çıkıntılar da gösteriyor. Bu garip oluşumlar, Curiosity gezgini tarafından kaydedilen uçsuz bucaksız doksan altı millik Gale kraterindeki kayalardan dışarı çıkan sivri uçlar, plakalar ve kamalar sıraları gibi görünüyor. Bu tuhaf yapılar, Mars'ta düşen bir uzay aracının olasılığına daha da fazla gizem katıyor. Bu gibi ortamlardaki kazaların ana nedeni genellikle teknik sorunlardır. Peki NASA, astronotları arızalı ekipmanla dışarı gönderdiğinde ne olur? Kötü uzay ekipmanı. Herkes Neil Armstrong'u ve Ay'daki ünlü sözlerini hatırlarken çok az kişi Ay yüzeyine ayak basan son adamı veya ne söylediğini hatırlayabilir. O adam Komutan Gene Cernan'dı ve görevi sırasında beklenmedik bir şey oldu ve sadece bu nedenle NASA ona Neil'le aynı tanıtımı yapmayı reddetti. Cernan, Ay gezgininde yanlışlıkla bir çerçeveyi kırdı. Bu küçük ama önemli parça onu ve astronot arkadaşı Harrison Schmitt'i gezginin kaldıracağı kalın ay tozundan korumak için tasarlanmıştı. Onsuz başları beladaydı. Toz sadece bir sıkıntı değildi. Aynı zamanda ekipmanın aşırı ısınmasına neden olarak giysilerini, güneş panellerini ve radyatörlerini kapladı. Büyük bir sorun haline geldi. Apollo on yedi tamamen Ay'da araba kullanmakla ilgiliydi ve kırık çamurlukla Cernan endişelenmekten kendini alamadı. O gece görevin tehlikede olup olmadığını merak ederek zar zor uyudu. Ancak Schmitt, görev kontrolünün bunu düzeltmenin bir yolunu bulacağını hatırlatarak umutlu kaldı. Ve öyle de yaptılar. Lamine bir harita ve biraz da koli bandıyla astronotlar geçici bir koruma yaptılar. Görev de kurtarıldı. Bu hikayeyi daha da inanılmaz kılan şey, aynı şeyin Apollo on altı ve Apollo on beşte de olması. NASA'nın düzeltemediği ama nedense astronotları bu standartların altında kalan gezginleriyle Ay'a göndermeye devam ettiği bir sorun gibi görünüyordu. Zorluklara rağmen Cernan ve Schmitt eve güvenli bir şekilde döndüler. Ama arkalarında ne bıraktılar?
Mars'taki yüz. Mars gezgini, gezegendeki heyecan verici yolculuğuna devam ediyor ve araştırma görevinin bir parçası olarak yeni alanlara iniyor. Ancak bulmaya devam ettiği şey sıradan kayaların ötesinde. Bizi daha fazlası için istekli bırakan gizemleri ortaya çıkarıyor. Keşfettiği en ilgi çekici yerlerden biri, yaklaşık üç kilometre uzunluğunda uzanan bir bölge olan Cydonia. Bu alan hem bilimsel merakı hem de vahşi hayal gücünü ateşledi ve son zamanlarda bu ilgi uzaydan geri gönderilen ve gerçekten dikkat çekici bir şeyi yakalayan yeni bir görüntüyle patladı. İki büyük krater olan Arandas ve Bamberg arasında fotoğraflardan birinde garip bir şey belirdi. Şaşırtıcı bir şekilde Mars yüzeyine oyulmuş bir insan yüzüne benziyordu. Bu ürkütücü görüntü hızla Mars'taki yüz olarak tanındı. İlk olarak yirmi beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş altıda Viking bir uzay aracı tarafından çekilen bir görüntüde tespit edildi. Yüz kırk nokta yetmiş beş derece kuzey enleminde ve dokuz nokta kırk altı derece batı boylamında öne çıkan bir nokta iki kilometre uzunluğundaki bir masada oturuyordu. NASA başlangıçta bunu sadece bir ışık oyunu olarak reddetse de gizemli görüntü onu gören herkesi büyüledi. Sonra ikinci sürpriz geldi. sıfır yedi sıfır A on üç etiketli başka bir görüntü bir yüz değil, gizemi derinleştiren benzer şekilde şekillendirilmiş bir oluşum gösterdi. Bu keşif, NASA bilim adamları tarafından değil, NASA'nın arşivlerini araştıran iki bilgisayar mühendisi olan Vincent DiPietro ve Gregory Molenaar tarafından yapıldı. Buldukları şey daha fazlasına Mars yüzeyinin altında ortaya çıkarılmayı bekleyen bir şeye işaret ediyor gibiydi. Bu garip oluşumlar sadece tesadüfler olabilir mi yoksa kızıl gezegendeki eski bir gizemin ipuçları mı? Mars'ta insan yapımı yapı. yirmi beş Şubat iki bin on dörtte dikkat çekici bir şey oldu. Mars Curiosity gezgininin kızıl gezegene inmesinden bu yana beş yüz elli dört gün geçmişti. O gün Mars manzarasının yeni yüksek çözünürlüklü fotoğraflarını geri gönderdi. Dünyadaki insanlar resimlere baktıklarında garip bir şey fark ettiler. Amatör arkeologlar Dingo Gap adı verilen bir yerin yakınında insan heykeli gibi görünen bir şey tespit ettiler. Bu keşif, lahit, Buda heykeli ve hatta haç gibi dünyadan bildiğimiz şeylere benzeyen birçok meraklı nesneden sadece biriydi. İnsanlar Mars'ın eski bir medeniyete sahip olup olmadığını merak etmeye başladı. Nesneler o kadar çok heykellere benziyordu ki onları görmezden gelmek zordu. Hatta bazıları Mars'ta büyük bir felaketten sonra bunların kayıp bir medeniyetin son kalan işaretleri olduğuna inanıyordu. Bunlar gerçekten Mars'taki kayıp bir medeniyetin kalıntıları olabilir mi? Eski astronot teorisyenleri evet diyor. Bu eserlerden bazılarının dünyada bile benzerleri olabileceğine inanıyorlar. Mars'ta piramitler, dikili taşlar ve Stonehenge veya Sphinx'e benzeyen yapılar var gibi görünüyor.
Mars'taki yapılar gerçek ve insan yapımı olabilir mi? Çoğu bilim insanı bunun imkansız olduğunu söylerken tarih bize beklenmedik olanı göz ardı etmemeyi öğretti. Bir zamanlar Mars'ta su da imkansız kabul ediliyordu ancak şimdi var olduğunu biliyoruz. Bu yüzden bu yapıların gerçek olup olmadığını, kimin inşa ettiğini ve medeniyetlerine ne olduğunu merak ediyoruz.